Kaza dün akşam saatlerine doğru Nurdağ Gaziantep karayolunda meydana geldi. İddiaya göre motosikletiyle Nurdağ istikametinden Gaziantep istikametine seyir halinde olan yirmi bir yaşındaki Kerim Akın bir anda motosikletinin direksiyon hakimiyetini kaybetti. Direksiyon hakimiyeti kaybolan motosiklet bariyerlere çarptıktan sonra metrelerce savruldu. Meydana gelen feci kaza sonrası motosiklet sürücüsü Kerim Akın ağır yaralandı. Ağır yaralanan genç çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından Şehit Kamil Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede ameliyata alınan talihsiz genç gece saatlerinde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden Kerim Akın'ın motosiklet tutkunu olduğu ve kaza yaptığı motosikleti Mersin'den yeni alarak evine dönüş yolundayken kaza yaptığı iddia edildi. Feci kaza sonrası hayatını kaybeden gencin cansız bedeni Gaziantep Adli Tıp Kurumu'nda yapılan işlemlerinin ardından defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Genç sürücünün bir yakınının kara kızı sonu oldu, bu nasıl acı Allah'ım diyerek yaptığı paylaşımsa yürekleri dağladı. Kaza ile ilgili incelemenin sürdüğü öğrenildi.